Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Müjdeli bir haberle başlıyorum. Cumhuriyet tarihimizin en büyük ürünü. Ülkemizi dünya çapında iktisadi sıçratma yapabilecek kadar başarılı bir ürün. Evet, melez gerçi, yani safkan Türk değil. Biraz Orta Asya'dan almış tabii, elbette atalarımızdan almış bir kısmını. Bir kısmını İtalya'dan almış, bir kısmını İsveç'ten almış, bir kısmını Fransa'dan almış. E bir kısmını İspanya'dan almış. E almış yani melezler çok güzel olurlar. Onun için Venezuelalılar çok güzel insanlardır derler. Costa Rikalılar için de aynı şeyi söylerler. Hatta Kolombiyalılar için de aynı şeyi söylerler. Melez oldukları için. Bizim büyüklerimiz de melez bir otomobil yaptılar. Müjdem o. Ha yaptılar diyorum, daha tam olarak yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. Yalan yok. Otomobilin kendisini görmedim ama her tarafta fotoğrafları var. Hatta birkaç yerde de örneği var. Örneklerinden bir tanesinin aynısını, birebir aynısının fotoğrafını sizlerle paylaşmıştım. İtalya'da görmüştüm çünkü. E vallahi billahi aynı, birebir aynı. Hayır, onun ismi Togg değildi, başka bir şeydi. Dikkat etmedim. O zamanlar bilmiyordum biz de TOGG'un yapılacağını. Neyse, TOGG yani konumuz TOGG. TOGG'un satış fiyatı belli oldu. Şöyle söyleyebiliriz. Türkiye'nin ilk melez Türk otomobili. Renault melez sayılmazdı. Renault Türk sermayesiydi. Sadece Renault değil. Fiat da öyleydi, Ford da öyleydi. Ford ve Fiat Koç grubunundu. Halen öyle. Renault askerlerin, yani OYAK'ın. Bu üç otomobil melez Türk sayılamaz. Gerçi dediğim gibi sermayeleri Türk. Binaları Türk. Arazi Türk. Genel müdür Türk. Çalışanlar genelde Türk. Yüzde doksan dokuz herhalde büyük ihtimalle Türk. Evet ama onlara biz Türk, yerli Türk otomobili diyemiyoruz. Biz diyoruz canım. Süleyman Bey rahmetli derdi. Bunlar derdi her ne kadar lisansı Fransızlara ya da İtalyanlara ya da Amerikalılara ait olsa da bu otomobiller derdi rahmetli Süleyman Demirel öz be öz Türk otomobilleri derdi. Yaklaşık işte kaç sene önce? elli beş sene kadar önce üretildi bunlar. elli beş sene. E Recep Tayyip Erdoğan diyor ki demeyin bana, girmeyin öyle konulara, beni de sokmayın. Recep Tayyip Erdoğan der abi. O her şeyi der. Siz dediklerine bakmayın, yaptıklarına bakın. Neyse, bu TOGG melez Türk TOGG otomobili yerli milli melez ama. Mesela ben melezim.
Bize Trakya'da benim gibilere kırma derler. Yani kırma demek melez demek. Peki benim melezliğim nereden geliyor? Benim babacığım Bulgaristan Türk Müslümanlarından. Bulgar değil, Bulgaristan Türk Müslümanlarından. Anneciğim Edirneli Türk Müslümanlardan, onlara Gacal diyorlar. Anneciğimin sülalesine Gacal diyorlar. Babacığımın sülalesine Dağlı diyorlar. Çünkü biz Kırcaliliyiz. Biz derken yani babamın şeyleri. Onun için bu kadar çok yakışıklıyım herhalde. Evet, evet. Ya melez olduğum için bu kadar yakışıklıyım. Kız kardeşlerim de dünya güzelidirler. Hala ha. Ha biri kaç yaşında? altmış üç yaşında galiba. Ötekisi de benden üç yaş küçük. <laughs> Öyle söyleyeyim. Canlarım, biz de meleziz. Melez olduğumuz için kız kardeşlerim çok güzel. Ben de yani Kıvanç Tatlıtuğ kadar belki değilim ama yani ne bileyim işte ya, ben de yakışıklıyım ya. Fena sayılmam. Birine benzeteceksiniz ille de beni. Benzet. Mesela İbrahim Tatlıses'le birbirimize benziyoruz. Benim bıyığım yok sadece. İbrahim Tatlıses kadar yakışıklıyım yani. Sizin bileceğiniz, sizin anlayacağınız. Neyse, melez olduğum için. İbrahim de melez. İbrahim de Kürt'le Arap melezi. Onun için o kadar yakışıklı. Ya bizim otomobilimiz melez Türk Togg. Piyasada yok. Fiyatı çok. <laughs> Bugün neşeliyim. Vallahi bak. Neyse şakayı bir tarafa bırakalım. Togg'un satış fiyatları açıklandı. Satış fiyatları. Söyleyeyim abi. Standart menzilli model dokuz yüz elli üç bin lira. Sudan ucuz ya. Abi yüz on dört yüz on beş asgari ücret. yüz on beş ay bir asgari ücretli yemeyecek, içmeyecek, kira vermeyecek, çocuğunun masraf, hiçbir şey yapmayacak yani. Aldığı maaşı kenara koyacak. yüz on beş ayda ödeyecek abi, para değil ya. İnanın para değil ha. E Türkiye'de her yüz kişiden yaklaşık yetmiş beşinin asgari ücret kadar aylık geliri olduğunu hesaplarsanız onlar bundan alamayabilirler. E almasınlar. Zaten o kadar otomobil üretemeyiz ki. Togg o kadar üretemez abi. Zaten Togg şu anda yok. Fiyatı var. Fiyatı çok ama piyasada Togg yok. Ön satış yapılıyor. Ve bakın ne diyor? Uzun menzilli model bin iki yüz on beş lira. Yani yüz elli aylık asgari ücret kadar. E hatta yüz elli yok be. yüz kırk aylık asgari ücret kadar. E çok sayılmaz yani. Yemeyeceksin, içmeyeceksin, hiçbir şey yapmayacaksın. Ha hem yiyeyim, hem içeyim, hem çocuklarımın masraflarını, hem kirayı, hem doğalgazı, hem elektrik parasını, hem faturaları falan hepsini ödeyeyim. Ara, kenara ayda ayda atabilirsem üç yüz dört yüz lira atayım dersiniz.
Siparişi bugün verirsiniz, teslimat öbür tarafta. <laughs> Öbür tarafta. E ya istersen abi. Aa, orada otobanlar, yollar, her şey var abi. Bazen sıcaklık fazla biraz ama gideceğiniz yere bağlı. E belki de cennete gidersiniz. Belki. Ha, A K P'ye oy verdiyseniz cennet garanti. Ha, eskiden vermediyseniz şimdi verirsiniz. E bu seçimlerde verin abi. A K P'ye oy verin, cenneti garanti abi. TOGG'a da üye olun, ön satışa katılın. Ya yatırın üç yüz beş yüz lira kapora. Ha, yatırın abi. Ömrünüzün yettiği kadar ödersiniz. Kalan kısmında sigortaya bağlayın isterseniz. Var mı öyle bir sigorta? Olabilir belki, bağlayın. Sonra siz oraya gittikten iki yüz elli sene kadar sonra da buradan size TOGG'u gönderirler. O zaman zaten artık elektrikli falan da olmaz abi. Doğrudan cehennem ateşiyle çalışanlar olur. Ya da ne bileyim belki de huri kızlarımızın ya da hurilerin e, öpücükleriyle çalışanlar olur. Bilmiyoruz tabii, o kadar bilmiyorum. Gidip de gören yok. Anlatılanlara bakarak konuşuyorum ben de. Ya TOGG böyle. Bu bir milyon iki yüz on beş binlikten bence tercih edin, alın. Bu dünyada binmeseniz olur. Bu dünyada binseniz olacak abi. Elektrik masrafı, sigorta masrafı, kasko masrafı. Bir sürü masraf ya. Bence siz yine de bundan alın, bundan. Sonra kullan, yani cehennemde kullanır ya da cennette kullanırsınız. Cennetin yolları daha geniştir herhalde. Bilmiyorum, gitmedim, görmedim. Giden var mı? Benim yok tanıdıklarım arasında. Sizin tanıdıklarınız arasında varsa onlara bir sorun, onlara bir danışın. Neyse. Peki teslim ne zaman? TOGG'un teslimi ne zaman? Abi TOGG'un teslimi ne zaman diye sorduğunuzda cevap yok. Çünkü TOGG yok. Kimi görüşlere göre Mart sonunda piyasaya çıkacak. Ama ben TOGG'un listesi, web sayfasında gördüm, girdim. Yani sitesinde gördüm. Aynen şöyle yazıyor. Ön sipariş verip çekilişe katılabilirsiniz. Bir daha okuyayım mı? Ön sipariş verip çekilişe katılabilirsiniz. Yani ön sipariş verdiğinizde TOGG'unuzu alabileceğinize ilişkin bir garanti yok. Bekleyeceksin abi. Kuraya katılacaksın. Şanslıysanız size de çıkabilir abi. Ya beyaz güvercin gibi. Bir bakmışsınız size TOGG çıkmış ama demişler ki parayı da gönder. <laughs> Tamamını. Vade, vade yok abi. Ne vadesi? Ha, ötekinde olabilir teneşir vade. Ona bizim dilimizde Trakyalar e, jargonunda teneşir vade derler. Evet. Teneşir vadeyi açıklamama gerek var mı? Neyse, benim yaştakiler bilirler. Genç kuşak bilmeyebilir. Öğrensinler canlarım. <laughs> Hoca efendi ölmüş. Götürmüşler yatırmışlar musalla taşına, yıkayacaklar tabii ki. Sağ eli göğsünde kalbinin üzerinde, sol el testislerde. Üçlü var ya üçlü. Üçü bir arada. <laughs> Orada. Bir türlü sökememişler. Öyleymiş. Ölüler bir tuttular bir yeri kopmazmış. Neyse. Gitmişler hacı anneye sormuşlar. Demişler ki ya hacı anne ne yapacağız? Hoca efendinin sağ elinin kalbinin üzerinde, sol eli testislerde. Ne demek istiyor? Bir şey mi? Bir mesaj mı var? Durmuş şöyle bir hacı anne. Aa olabilir demiş. Rahmetli derdi ki sağlığındayken, ben yaşarken borcum borç, bu sağ el kalpte, ölünce nah taşaklarım. <laughs> Borçlanın, korkmayın ya. Buradayken borç borç, öbür taraftayken nah, alsınlar üçlüyü. <laughs> Çok keyfim yerine geldi değil mi? Artık dünya normal düzenine girdi. Öyle. Öyle diyorlar. Evet, Ali Sunal'ı geçen gün dinledim. Bayıldım aslında. Ali çok, Ali çok doğru söylüyor. Abi biz normali bu aslında. Normali depremlerde, tabii ki onların normali, başkalarının normali. Deprem olacak, suçu Tanrı'ya atacaksınız. Kendileri suçsuz abi. Deprem olacak, para yok, halktan para dilenecekler. Deprem olacak, Kızılay çadır göndermesi gerekirken depremzedelere çadırları Haluk Levent'in vakfına mı, dernek mi neyse, oraya parayla satacak kırk altı milyon liraya. <laughs> Normal onlar. Benim normalim bu abi. Ben normalime döndüm. Söyledim ama Korkusuz'da da yazdım. Normalime dönüyorum dedim. Size de videolarımdan birinde normalime dönüyorum dedim. Abi benim normalim bu. Ya şimdi ben bu TOGG'u nasıl anlatayım? Hadi bakalım geçelim başka bir şeye. Şimdi size Türkiye'deki şüpheci düşüncenin önde gelen filozoflarından biri olan Sadık Usta'nın bugün paylaştığı tweetlerinden birini okuyacağım. Bakın Sadık Usta ne diyor? Neden birçok İslamcının zihni ahlak derken sadece kadın kız cinsellik konusuna kayıyor ki? Ahlaki yaşam insanca yaşamının kurallarına uymak değil mi? Hırsızlık, şiddet, kabalık, zalimlik, bağnazlık, savurganlık, terbiyesizlik, düzenbazlık ahlak konusuna girmiyor mu? Üstad be, sana bana göre giriyor. Tabii bizim ahlak konumuza giriyor bunlar. Onların konularına girmiyor. Onlar da ahlak apış arasında.
Evet. Mesela onlar erkeklerin, kadınların cinsel tercihleriyle kavga ediyorlar. Onlara göre ahlaksızlık. Ama fakirin malını çalmak, fukaranın malını yemek, devlet malını iç etmek, ihalelere fesat karıştırmak, altı yaşında kız çocuğuyla evlenip zifafa girmek. Onlara göre bunlar ahlak dışı değil. Bunlar dini konular ve dinin gerekleri onlara göre. Ya sevgili üstad, tabii ki aslına sorarsan din olarak, herhangi bir din ismi olarak söylemiyorum. Dindarlığı temiz ahlaklı olmak olarak kabul edersek ki öyle kabul etmeliyiz. Sevgili Sadık Usta, siz çok temiz ahlaklısınız. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu çok temiz ahlaklı. Meral Akşener, Davutoğlu, Babacan, Gültekin, Uysal, Temel Karamollaoğlu, bunlar Selahattin Demirtaş ve H D P eş genel başkanları. Evet, Mithat Sancar'a kim dinsiz diyebilir? Derse bunu ahlaksız manasına söyleyebilir mi Pervin Buldan? Bunlar çok temiz ahlaklı insanlar. Dinlerini bilmiyorum, mezheplerini bilmiyorum, ırklarından bana ne? Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olduklarını biliyorum. Türkiye'nin bölünmesini istemiyorlar. Türkiye'de hatta eyalet sistemi bile istemiyorlar. Kürtlere devlet de istemiyorlar. Bağımsız devlet de istemiyorlar. Ama M H P, Büyük Birlik Partisi ve Hüdapar yeni ortak. Yeni ortak. H D P'nin kapatılmasını istiyorlar. Neden? H D P terör örgütüne finansman desteği sağlıyormuş. Kanıt? Kanıt yok abi. Kanıt şart mı? <laughs> Temel, Temel demiş ki, ula başbakan olmak istiyorum. Ula deli misin demiş. Dursun. Ula şart mıdır demiş Temel de. Bunlara göre abi bazı şeyler öyle şart. O açıdan şart yani. Bunların ahlak anlayışı belden aşağı. Belden yukarı bir türlü çıkamıyor. Neden? E çünkü belden yukarı çıkarsa boynun da yukarısında kafanın içine girmek lazım. Orada akıl var. Orada beyin var. Asıl ahlak orada. Oraya çıkamıyorlar çünkü o yok. Bunlarda o yok. Bunlarda belden aşağıki ahlak var. Bunlara göre çalmak, ihaleye fesat karıştırmak, fakirin fukaranın parasını yemek, küçük çocukların, kız çocuklarının ve erkek çocukların ırzına geçmek. Bunlar günah değil. Bunlar olağan şeyler. Ya da kimilerinin tarifiyle, kimilerinin şivesiyle söyleyeyim, olağan şeyler. Evet. Ola, olağan şeyler bunlar.
Ah canlarım, ah, ah, ah. Bu Devlet Bahçeli, bu Destici hiçbir yolsuzluğa karışmamış. Parti programlarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde iki dilin, ikinci dilin yani Kürtçenin resmi olmasını isteyen bir talepleri de yok bunların. Bu H D P'nin yok öyle bir talebi. Ya Türkiye'yi bölüştürelim de bir kısmını bize verin. Bu da yok. Devlet Bahçeli, Destici ve Ecevitlerin o mükemmel karı koca bayan ve bay Ecevit'in partisi D S P'nin yönetimi ve genel başkanı ise işte bu H D P'nin kapatılmasını istiyorlar. Bu dürüst temiz H D P'nin kapatılmasını istiyorlar. Kürtçenin ikinci dil olmasını, resmi dil olmasını isteyen, Türkiye'nin bölünüp mutlak surette bir İslam Kürdistan'ı kurulmasını isteyen, bayrağa da marşa da karşı Hüdapar'la ortak oldular. Evet. Ben şimdi bu M H P'lilerin ve bu D S P'lilerin seçmenlerinden ve teşkilatlarından söz ediyorum. Birbirlerinin yüzüne bakarken utanıp utanmayacaklarını çok merak ediyorum. M H P, D S P yönetim kadrolarının utanmayacaklarından eminim ama teşkilatların pek çoğunun ve seçmenlerinin, gerçi yetmiş seksen bin de olsa seçmenlerinin utanacaklarından eminim. Onlar kesin utanacaklardır. Böyle edepsizlik olur mu ya? Böyle edepsizlik olur mu ya? Bir taraftan biz milliyetçiyiz falan falan filan falan diye hava atacaksınız. Yalanlar uyduracaksınız. Diğer taraftan Hüdapar gibi bir partiyle, yani Hizbullah'ın siyasi ayağıyla siyasi ortak olacaksınız. Hadi yerden be. Hadi yerden be. Hadi gidin size be. Canlarım size değil ya. Size yapar mı böyle bir şey ya? Kime yaptığımı anladınız. Ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Hemen her videomun bitişinde de söylüyorum sizi çok sevdiğimi. Son nefesime kadar da söyleyeceğim canlarım. Lütfen enseyi karartmayın. Lütfen moralinizi sağlam tutun. Göreceksiniz her şey çok güzel olacak. Burada altılı masaya altısı da birbirine benzemezler diyen Erdoğan'ın yanına aldığı diğer beş benzemezle ve bir de kendisi altı benzemezle ne yapacağını merak ediyorum. Ama bırakın, çok iyi oluyor. Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile görüşecek diye daha birkaç ay öncesinden bağıranlar, çağıranlar, Kemal Bey'e hakaret edenler Hüdapar'la ortak oldukları için bana göre, bana sorarsanız siyaseten alkışlanmalılar. Çünkü Kemal Bey'in ve Millet İttifakı'nın önünü çok daha açtılar. Çünkü ben Bir H D P'yi bin Hüdapara tercih ederim. Hatta milyon Hüdapara tercih ederim. Benim için H D P Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisidir. Meclis başkan vekillerinden biri mecliste genel kurulu oturumları yönetmekte, kabul edilen kanunların altına meclis başkanı olarak imza atmaktadır. Tabii ki H D P'yi tercih ederim. Kim bu var ya? Katiller ordusu. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim ve tabii ki tahammüllü kalın.